İnsanlar soğuktan korunmak için aslında ne yapmaktadırlar? Bazen el atkılarını, eldivenlerini, ayakkabılarını, çoraplarını giymektedir. Ama bununla birlikte bakıyorsun ki aynı kişi belki de göbeğini veyahut da belini açıkta bırakmaktadır. Belki de aynı kişi sinesini tabir ettiğimiz göğüs bölgesini açıkta bırakmaktadır. Veyahut da gömleğinin bolca açık ön tarafta tutaraktan aynı kişi belki de sırtına yani kalın bir montunu giyerekten aynı kötü davranışı sergileyebilmektedir. Veyahut da bu kişi bakıyorsun ki çorabını giymiş ama ayak bilekleri ciddi bir şekilde soğukla temas halindedir. İşte bu kişilere seslenmek istiyorum. Yani soğuktan insan korunurken aslında bazen şunu ifade etmektedir. Ben etkilenmiyorum. Emin olun öyle durum öyle değildir. Siz hissetmiyor olabilirsiniz ama vücudunuza soğuğun girmesi pek de zor bir durum değildir. Bazen bu göğüs bölgesinden girebilmektedir. Bazen ayak altından girmektedir. Bazen de bel bölgesinden girmektedir. İşte onun için de lütfen gençlerimize özellikle sesleniyorum. Zaten ilerleyen yaşlarda o soğuk size bir kısım hastalıklarla döndüğünde zaten bunu korumak için bir kısım sıcak unsurlara, yöntemlere sarılıyorsunuz ama henüz o vücudunuza girmeden önce tedbiri almak lazım. Unutmayın ki vücudumuza soğuğun giriş noktaları bir ayak altındandır, iki göbek ve bel bölgesindendir, üç göğüs bölgesindendir. Elbette ki bununla birlikte saçı ıslak vaziyette sokağa çıkılması çok büyük bir tehlikedir. Veyahut da işte bununla birlikte ellerimizin, ayaklarımızın soğuğa karşı elbette ki korunması lazım. Ve bununla birlikte kış aylarında henüz sabah ayağa kalktığımızda henüz bir şey yemeden önce 3-4 bardak sıcak suyumuzu tüketmek ve bununla birlikte gün içerisinde sıcak çorbalarımızı, belki de o annelerimizin hazırladığı o güzel çorbaları tüketmek ve gün boyu sıcak içeceklerin tüketilmesi, buna elbette ki çay, kahve içerek değil, belki de sıcak sularımızın tüketilmesi doğru olacaktır. Onun için lütfen kış aylarında soğuğa karşı doğru tedbir almayı ihmal etmeyelim.